Hiç evde yalnız kaldığınızda garip sesler duydunuz mu? Muhtemelen duymuşsunuzdur. Ama sadece aklınızın bir oyunu olduğunu düşünüp kendinizi rahatlatmaya, korku halinden kurtarmaya çalışmışsınızdır. Ya o duyduğunuz ses gerçek bir ses ise? İçeride olan bir varlık sizi öldürmek için doğru anı kolluyorsa? Siz uyuduğunuzda sizi vahşice öldürebilecek biri varsa, karanlıkta bekliyorsa? Bazen de izlendiğinizi hissettiğinizde sizi ansızın biri izliyorsa? Amerika'da yalnız yaşayan genç bir kadın evde birinin dolaştığını hissedip şüphe duymuş ve evinin her yerine kameralar koymuştur. Kadın bir gün sonra kayıtları izlediğinde geçici felç geçirmiştir. Çünkü evde yaşayan bir adam vardır.